I know gold is not enough.
Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte e, telefonumuzu paslayacağız. E, kutu içeriğinde iki tane kendi kartları çıkıyor ve yanında te- telefonun arkasını temizlemek için bir tane ıslak, bir tane de kuru mendil diyeyim, daha doğru olur. Mendil çıkıyor. Şimdi ıslak mendille ilk önce telefonun arkasını temizleyeceğiz. Telefonun arkasını iyice ıslak mendille temizledikten sonra ardından kuru mendille, e, yani bildiğiniz kağıt havlu tarzı ürünler, onunla da telefonun arkasını iyice ıslaklığını kuruladıktan sonra ardından uygulama işlemlerine başlayacağız. Öncelikle e, kameranın arkasındaki sticker yapıştırmak gerekiyor. Bu telefonun kamerası yuvarlak olduğu için bu işlem biraz e, tam ayarlamak için zorlanacak ama e, yedi Plus, sekiz Plus, atıyorum iPhone X, yani öyle yatay veya e, uzun olan kameralar, te, uzun kamerası olan telefonlara bu kamera sticker'ını yapıştırmak daha kolay olacak. Şimdi biz bunu ayarladık, yapıştırdık. Ardından telefonun kendi arkasına sticker'ı yapıştırmaya başlayacağız şimdi. İlk önce sticker'ı oradan çıkartıp yatay bir şekilde koyun. Çünkü aşağıdaki mikrofon ve kamera deliğini öyle hizalamak daha kolay. Şimdi hemen telefonun arkasına oturttum. Ee, şarj, şarjla hoparlör deliklerini ayarlıyorum. Onu ayarladıktan sonra kameranın da düz oturduğuna emin oluyorum. Tabii ben burada bir hata yaptım. Altındaki kağıdı sticker'a yapıştırdım. Siz onu yapıştırmazsanız direkt aradan çekip çıkarabilirsiniz. Ama ben onu çıkardıktan sonra ortadan düz bir şerit şekilde, yani ortadan düzlemesine yapıştırıyorum. Ardından içinden çıkan kartların biriyle arkasını düz bir şekilde e, yapıştırıyorum. Burada asıl dikkat etmeniz şey, hadi bunları yapmak kolaydı. Asıl dikkat etmeniz şey yanları da değil, yanlar da kolay bir şekilde eğer doğru hizalarsanız yapışıyor. Ama buradaki asıl dikkat etmeniz mesele, dikkat etmeniz gereken mesele kenarları. Yani telefonun köşeleri. Köşelerini eğer düzgün bir şekilde yapıştırırsanız uzun bir süre bu Paps'ı kullanabilirsiniz.
Kenarlarını yapıştırdıktan sonra sıra geldi köşeleri yapıştırmakta. Hemen şunlar uçmadan şunları bir uzaklaştırayım. Köşeleri e, saç kurutma makinesi veya sıcak hava tabancanız varsa onlar ile ısıttıktan sonra e, yapıştırıyorsunuz. Daha çok şeklini daha kolay alsın, daha iyi tutunsun diye. Benim de ilk Paps deneyimim oldu. Yani ilk defa yapıştırıyorum ben de. Hani daha önce yapıştırmadım. Daha önce farklı tarzda kaplamalar yaptım. Yani ne bileyim, karbon fiber folyo alıp bilgisayarın arkasını falan kaplamışım. Ama böyle bir hazır kaplamayı ilk defa kullanıyorum. Yani daha önce bir bilgim yoktu bu kaplama ile ilgili. Ama yapması aşırı kolay. Zaten kesilmiş ve boyutları doğru geliyor. Yaklaşık beş altı dakika süren bir işlem sonucunda telefonun kaplaması ve telefonun direkt şekli şemali olduğu gibi değişti. Yani bence çok hoş duruyor telefonlar böyle. Hani kendinize göre kişisel, kişiselleştirebiliyorsunuz. Bir de kenarları yine ardından ısıttıktan sonra, yani ısıtmanıza gerek yok ama ben daha iyi tutsun diye bir daha şöyle bir köşelerini, kenarlarını ısıtayım. Ve işlemimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.